Geldi. Aynen.
HASAN AYDIN MOTOVLOG kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kız arkadaşımızı aldık. Daha doğrusu nişanlımızı aldık. Nereye gidiyoruz?
Nikah tarihi almaya.
Nikah tarihi almaya gidiyoruz. Bakayım nikah tarihi nasıl alıyor? Bunu da sizlere YouTube'da video yapmak için bir konu olarak belirledik. Arkadaşlar nikah tarihi nasıl alınır?
Biz de bilmiyoruz.
Biz de bilmiyoruz. Gidip öğreneceğiz. Evet. Öncelikle ekipmanlarımızı giyiyoruz. Dizliğimiz. 360'ımızı da açalım. En yakın tarihi alacağız değil mi hayatım?
En yakın tarih işte Mart.
İnşallah bir gün sizi de böyle giydiren bir kız arkadaşınız olur. Baştan sona beni giydirdi. Evet. Bu hayatta birbirinize destek verdiğiniz sürece, aklınız, fikriniz ve mantığınız, merhametiniz olduğu sürece kesinlikle bütün yollara çıkabilirsiniz diyoruz ve vlogumuza devam edeceğiz. 360 kameramız da açık. 27 dakikalık bir videomuz olacak fakat biz 10 dakikalık bir içerik yapacağız. Öncelikle Ercan Burger'e gideceğiz yemek yemeye. Sonrasında nikah tarihi almak için yapılması gereken şeyleri öğrenip onları yapacağız. Bakalım neler olacak. Karnımızı doyuracağız.
Ay buraya mı gidiyoruz?
Tabi tabi. Sonrasında nikah işlemleri için uğraşacağız. Ama tabi motosikletleri fark edin yazıyor. Bak görüyor musun plakaya bak. Bak motosikletleri fark edin yazıyor. Gördün mü plakada? Adam adam ya. Motosiklet olduğumuz için kaldırımdan gidebiliyoruz. Allah. İnsanlara vurmadan yavaş yavaş gidiyoruz. Ercan Burger'e doğru gidiyoruz arkadaşlar. Ercan Burger'de karnımızı doyurduktan sonra işlemler nasıl yapılıyor bunları göstereceğiz. Evet, Ercan Burger'e geldik. Hatun, şu 360 alır mısın? Benim ellerim şey alamıyorum. Sökebilecek mi? Selamünaleyküm. Hoş bulduk. Evet, Ercan Burger'e geldik. Meşhur yerimiz. Vlog'da şu an kayıtta. YouTube'a atacağım. <laughs> Hoş bulduk, merhaba. Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik. Şimdi Ercan Burger'den çıktık.
Önce kız arkadaşımın bağlı olmuş olduğu sağlık ocağına gideceğiz. Daha öncesinden kan vermiştik. Kanın sonuçlarını alacağız. Oradan benim bağlı olduğum sağlık ocağına gideceğiz. Kan sonuçlarını alacağız. Sonrasında resim çekineceğiz. Ama trafik açılırsa tabii. Umarım açılır. 360'ımızı da açalım. Evet baba. Evet, sağlık ocağına doğru gidiyoruz. De haydi. Aşkım niye basamıyorum ben buna? Heh. Bastım. Heh, evet bastım. Vay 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 vay. Devam et, devam et, devam et. Woo! Maşallah maşallah. Ağırdan ağırdan gidiyoruz. Benim hatun arkada heyecanlı titriyor şu anda. Kalbi hızlı hızlı atıyor.
Oo,
Yani bizim Emre'nin motor. Buradan da gizli gizli tersten gideceğiz. Burası normalde ters yön. Aha, trafik polisi geçti ha. <laughs> Vallahi trafik polisi geçti.
sağa dön aşkım.
Saniye döneyim aşkım.
Sağ sol yap.
Öyle mi yapalım?
Ha.
Tamam. Seni kıracağıma pırlantamı kırarım be.
Ha?
Seni kıracağıma pırlantamı kırarım.
Hayır, nereden çıktı belli olmuyor.
Diyorsun.
Yani adamlar çok sağlar.
Aha Tofaş severim. Hayda. Yolcu burada alınmaz kardeş. Aa, ay pardon. Ay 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 pardon. Vay vay, bu kurye amcaya bak bak. Bak kuryeye bak bak. Oo. Aşko.
He.
Kusura bakma biraz zıplatıyorum ama. Kusura bakma diyorum, biraz zıplatıyorum ama.
Ne diyeceğim olmayacak da.
Söylesene aşkım.
Sana boş ver.
Söyle söyle.
Yok yok.
Söyle bir ya.
Yok.
Söyle aşkım ya.
Aşkım Amasya dangalak çok. Burada ara sokaklardan bir anda fırlıyor.
Aşkım zaten farkındaysan ara sokağa gelmeden indiriyorum bilerek. Yani ben öyle dengesiz sürücülerden değilim. Asla kaldırmam.
Biliyorum aslan parçası.
Allah hatırlıyor gibiyim. Hatırlıyor gibiyim ama amca üstümüze geliyordu. Gördün değil mi?
Ne?
Geleyim mi ben, sonuçlar alır mısın direkt?
Yok gelme aşkım ya.
Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. Evet arkadaşlar, fotoğraflarımızı çektirdik foto birlikten. Sağlık raporunu çıkmış, sağlık raporunun üzerine yapıştırmamız gerekiyormuş. Şimdi sağlık raporunu alacağız Derya Hanım'ın. Derya Hanım'ın sağlık raporunu alacağız. Üstüne resim yapıştırmak gerekiyormuş. Gitmişken ikimizin de resmini çektirdik. Buradan da benim sağlık raporumu alacağız.
Sonracığıma ne yapacağız? Evlendirme dairesine gideceğiz. Nereye? Evlendirme dairesine. Sonra gün alacağız, nikah günü. Sonra duyuru yapacağız herkese. Evet, sağlık ocağına geldik.
Az önce o çocuk bize el sallıyordu. Gördün mü?
Ha?
Az önce o küçük çocuk bize el sallıyordu.
Oradan gideceğiz zaten aşkım. Evet arkadaşlar, geldik sağlık ocağına. Sarıl sarıl sarıl.
Bak kafa göz kaldırmadan insan gibi başımıza bir şey gelmeden gidelim artık.
Ya aşkım, aşkım başımıza bir şey gelmeden derken korkuyorsun.
Korkmuyorum ama ara sokaklarda böyle hareketler yapmanı istemiyorum.
Tamam, ara sokaklarda yapma.
Çocuk çıkar, bak her yerde küçük çocuklar var. Yani E5'te otobanda zaten yap, yol boşken yap.
Tamam aşkım.
Seni daha yeni buldum ben.
Beni daha yeni buldum ben.
Bir de dalga geç. Karımla dalga geç bir de.
Estağfurullah aşkım, ne dalgası?
Ne?
Dalga malga yok. Yağmur yağar, güç olursun vay anam.
Yavrum be. Kimin bunlar?
Benim.
Ne?
Benim.
Senin tabii. Şuradan öpmek istiyorum.
Biri beni arıyor ama şu an açamam.
Ay şimdi ben hamile kalırsam göbeğim olursa nasıl motora bineceğim?
Binmeyeceğiz.
Niye? Bence binerim. O zaman motoru satacaksın.
Niye satayım? Yanına araba alacağız.
Ne?
Motorun yanına araba alacağım. Niye satayım?
Hadi oğlum.
Benim sonuçlarım da güzel çıktı. Derya biraz sakat çıktı ama olsun.
Yalan söyleme.
<laughs>
Sen sakat çıktın. Doktor biriniz sağlam olsa yeter dedi. Derya da gayet sağlam, sağlıklı dedi.
Hoca dedi ki akciğer grafiğine bile bakmana gerek yok. Sen sağlıklısın dedi. Evet şimdi arkadaşlar nereye gidiyoruz?
Su almaya. <laughs> Tabii şaka.
Sudan önce evlendirme dairesine gidiyoruz. Hop hoppa.
Susuzluktan ölürsem aşkım, evlenecek bir yer yapmam.
Ölmezsin aşkım.
Bak adamı gördün mü?
Aşkım oraya kadar ben kaldırmıyorum. Eşek değilim.
Ona da aradım. <laughs> Çocuğa bak ya.
Toprağım beni gör beni.
Ne kadar tutuyor. Ne konuştuk az önce?
Aşkım ama sağdan çok güzel rampaydı ya. Bir de aşağıda çocukları kıramadım. <laughs> Tamam söz daha kaldırmıyorum. Tamam söz verdim daha kaldırmıyorum aşkım.
Aldım sözü, ben karışmam.
Tamam aşkım kaldırmıyorum. Korktuğunu anladığım için. Lan pst, tut.
Korkmuyorum aşkım. Ama ara sokak, anladın mı? Kedi çıkar, köpek çıkar, çocuk çıkar.
Ya çocuk çıkmasın da kedi köpek çıksın, bir şey olmaz.
Kedi de çıkmasın. Niye çıksın? Onlar da bir can ya. Günah değil mi?
Günah değil aşkım, niye günah olsun?
Gerek yok. Anladın mı aşkım?
Hayda. Aha kilit.
Böyle birbirini kitleyin. <laughs> Adamlar birbirini kilitledi, gördün değil mi?
Ha?
Adamlar birbirini kilitledi diyorum.
Aşkım senin aile hekimi doktorun çok şey ya.
Çok şirin.
Çok tatlı bir adam değil mi?
Aynen.
Benimki de öyle.
İkisini verelim o zaman aşkım.
Yok aşkım, seninki yaşlı, benimki genç.
Olsun aşkım.
Olmaz.
Ne fark eder? Yaşa takılıyor muyuz biz?
Yaşa takılmıyoruz tabii ki de aşkım. Ne alakası var? Takılmıyoruz ama yani o olmaz aşkım.
Neden olmaz aşkım?
Olmaz ya. Olacak bir şey var, olmayacak bir şey var.
Hadi artık yürüyün.
Bu olmaz yani.
Aramızda 15 yaş var aşkım.
Kimin arasında?
Kimin arabası mı? <laughs> Araba ne aşkım ya?
Kimin arasında?
<laughs>
<laughs> Bizim aramızda mı?
Bizim aramızda. Gençler soldan niye gitmiyorsunuz gençler? Allah ay götüm. Kime helal lan götümü? Hangi şerefsiz? Furkan mı lan bizim bu? Yok değilmiş. Evet, kırmızı ışık yakaladı bizi. Toprağım dönersin be. Vay sese bak be.
Geç aşkım.
Geçiyorum aşkım. Geçemiyorum aşkım. Önümüzü kapattılar aşkım. Bak şimdi kornaya basacaklar, izle. Basmadılar lan hayret. Evet, evlendirme dairesine doğru gidiyoruz arkadaşlar. Sağlık raporlarımızı hallettik. Resimlerimizi çekindik. Burada sağlık raporları nasıl çıkıyor? Bugün yaparsanız ertesi gün öğleden sonra 2'de teslim alabiliyorsunuz. Ortalık 56 oldu sanki. Evlendirme dairesine nereden gidiyoruz? Sağdan mı gitsek? Sağdan gidelim.
Sonra soldan Mustafa Paşa'nın içinden çıkacağız aşkım.
Evet, içinden çıkacağız. Evet aşkım. Biliyorum da inşallah ceza yemeyiz.
Niye?
Girmek yasak ya.
Aa.
Evet.
O zaman yukarıdan girelim aşkım.
Ne gerek var aşkım?
Yasak ya.
Yasaksa ceza yeriz. Ne olacak aşkım?
Bak Gebze'de.
Birazdan hayatımızın hatasını yapacağız.
Ya evlenmiyorum lan.
Evlenmiyorum lan.
Evlenmiyorum.
Evlenmiyorum.
Hata mı yapıyoruz biz?
<laughs> Ne?
Hata mı yapıyoruz?
Hayır, buraya girmekle hata yaptık aşkım. Onu demek istiyorum. Hayatımızın hatasını yaptık diye.
Vay be. Bence yol yakınken de
Şöyle biraz da kendimize bakalım. Ama maşallah maşallah. Biz hata mı yapıyoruz?
hata mı yapıyorsun sen?
Buraya girmekle hata yapmadık mı?
Hata mı bu?
Buraya girmekle hata yapmadık mı?
Onu demeye çalışmadın. Sen başka bir şey söyledin.
<laughs> Estağfurullah canım, öyle bir şey der miyim ben hiç? Hadi gidelim. Evet, evlendirme dairesine gidiyoruz.
Demek hata yap.
Hayır bir de şimdi... Evet arkadaşlar, nikah tarihimizi aldık. Ayın ne zamanı? Ne zaman? Sen söyle. Mart'ın 13'ü ne ya?
13'üydü mü? 13.
Daha demin aldık ya.
<laughs> 12'si. 12'si.
Evet arkadaşlar, Mart'ın 12'sinde nikahımız var.
12'si. Pazar günü saat 3'te.
Herkesi bekliyoruz.